Keşiflerin en heyecan verici olanıydı ışığı hapsetmek. Basit bir kutu, küçük bir kapak ve bir şeride kaydedilen hayatlar. İnsanoğlu hayatı tekrar kurguladı bu keşifle. Sonra yine aynı kapağı açıp beyaz bir perdeye yansıttı ışığı. Adına sinema dendi. Aslında hayatın ta kendisiydi bu. Perdede hareket eden ışık ve gölgeydi ama duyguları vardı. Ağladı, güldü, hüzünlendi, neşelendi. Macera oldu, korku oldu, komedi oldu, heyecan oldu. Keşfiyle beraber Anadolu topraklarına da geldi bu büyülü dünya. Kendi diliyle, evreniyle özgün oldu. Bizden oldu ve adına Yeşilçam dendi. Bu toprakların kaderiyle birleşti, bütünleşti, serüvene dönüştü. Yeşilçam serüveni.
1999 yapımı Matrix'i izlemek için sinema salonuna giden izleyiciler o güne kadar alışık olmadıkları türden bir çekim sistemiyle karşılaştı. Kamera oyuncuların etrafında 360 derece dönüyor ve estetize edilmiş bir kavga sahnesini görsel açıdan zirveye taşıyordu. 100 yıldan fazla bir geçmişe sahip olan sinema, diğer sanat dallarının aksine teknolojiye en fazla sırtını dayayan ve bilimle işbirliğini asla elden bırakmayan bir sanat. Matrix yapımcıları, bahsi geçen sahnelerin çekimi için sinemanın ilk keşif yıllarındaki mantığa benzer bir mantıkla bu sıra dışı sahneleri çekmişlerdi. Yapımcıları, hızlı aksiyon sahnelerinin yer aldığı filmlerinde klasik görsel tasarımların çok iş görmeyeceğini fark etti. Bunun için çözüm, John Gayton'ın dahiyane buluşundaydı. Stüdyoda ve yan yana dizilmiş 120 tane fotoğraf makinesi.
Hareket eden bir imge yüzlerce fotoğraftan oluşur. Film gibi görünse de aslında bir fotoğraftır. Biz de öyle yaptık. Matrix yapımcıları aslında yaptıkları tartışmanın sinemanın ortaya çıkış tartışmasının bir benzeri olduğunu biliyordu. 1839'da fotoğrafın keşfinden sonra hareketi eşit ve çok kısa aralarla sabit fotoğraflar olarak saptayan yöntemler Amerika ve Avrupa'da birbirinden habersiz olarak gelişti. Edward Muybridge arkadaşlarıyla girdiği bir iddia sonucunda yan yana dizdiği fotoğraf makineleriyle koşan bir atın görüntülerini saptadı ve dönen bir disk içine yerleştirdiği bu fotoğraflarla hareketli bir görüntü yaratmayı 1877'de başardı. Kazanan sadece atların aynı anda dört ayağının birden yerden kesildiği iddiasında olan bilim adamı değildi, insanlıktı. Zira bu adım yeni bir sanat dalının da ilk adımı olacaktı. Thomas Alva Edison ve yardımcısı William Kennedy Lurie Dickson'ın yaptıkları kinetograf, kameranın ilk biçimi olarak ortaya çıktı. Edison, kinetoskop adını verdiği bir gösterim aygıtı aracılığıyla da bu görüntüleri hareketli bir biçimde yansıtmayı başardı. Ama bu aygıt gözlerini iki küçük deliğe dayayan tek bir izleyici tarafından kullanılabiliyordu. Kinetoskopların ticari olarak satışa sunulmasıyla birlikte Edison, kitlesel film çekimi yapabilen ve güneşin durumuna göre tekerlekler üzerinde döndürülen ilk film stüdyosu Black Mary'yi inşa etti. Kinetoskopu Paris'te bir sergide gören Auguste ve Louis Lumière kardeşler, sinematografi adı verilen aygıtı geliştirdi. Elle çalıştırılabilen bu aygıt, film çekimi ve gösterimi yapabiliyor ve 10 kilo dolayındaki ağırlığı sayesinde de istenen yere taşınabiliyordu. Meraklı iki kardeş bu yeni cihazı ellerine alıp önlerine gelen her şeyi çekmeye başladı. Bir trenin istasyona girişi, paydos saati fabrikadan çıkan işçiler gibi olayların yanı sıra Sulanan Bahçıvan adlı bir komedileri de vardır. Lumière kardeşler ilk gösterilerini 28 Aralık 1895'te Paris Grand Cafe'de gerçekleştirdi ve bu gösteri sinemanın başlangıcı olarak kabul edildi. Perdeden trenin üzerlerine gelmesiyle biraz ürkerek de olsa bu yeni eğlenceyi seyreden 33 izleyici de sinema tarihine ilk sinema seyircileri olarak geçti.
İlk film örnekleri genellikle durağan manzaralar ve belgesellerdi. Ardından sirk gösterileri gibi şov dünyasına yönelik filmler geldi. Sinemanın kendine has bir tema ve metin üzerinden yola çıkarak çekilmesi ilk olarak George Méliès ile oldu. Esas mesleği sirklerde sihirbazlık olan Méliès, Lumière kardeşlerin gösterisini izlemiş ve potansiyeli hemen fark etmişti. Méliès, mesleği gereği sinemayı illüzyon işiyle birleştirdi. İlk örnekleri ise sabit kamerayla çekilen hilelerdi. Sinema dilinin temel öğeleri olacak değişik çekim ölçeklerini ve kamera açılarını kullanan ve bunları öykünün gelişimine göre değişik biçim ve ritimlerde kurgulayan ilk sinemacı Amerikalı Edwin C. Porter oldu. Özellikle Büyük Tren Soygunu filminde Porter, hareketli ve gerilimli sahnelerde yakın ve kısa çekimler kullanırken, kamerayı hareket ettirerek ve arkadaki bir perdeye yansıtılmış görüntülerle öndeki bir mizansenin birleştirilmesine dayanan arka gösterim tekniğini uygulayarak gerçekçi sinemanın temellerini attı. Dünya bir yandan son sürat büyük bir savaşa doğru ilerlerken, diğer yandan bu yeni ve büyülü icadın etkisine girmeye başlamıştı. Kulaktan kulağa yayılıyor, yeni girişimciler özel gösteriler düzenleyerek özellikle aristokrasinin ilgisini çekmeyi başarıyordu. İlk gösteriminden başlayarak geniş kitlelerin ilgisini çeken bu yeni icat, kısa sürede bir sanata dönüştü ve adeta bir salgın gibi bütün dünyaya yayıldı. Ve tabii bir ayağı Avrupa'nın göbeğinde, diğeri Asya sınırında olan Osmanlı Devleti'nde. 19. yüzyıl sonlarında dünya sosyal olarak büyük patlamalara gebeydi. Toplumsal gerilimi ve uluslararası arenadaki sıkıntıları en fazla yaşayan ülkelerin başında Osmanlı Devleti geliyordu. Ancak yaşadığı tüm sıkıntılara rağmen saray, yüzyılların verdiği alışkanlıkları gereği her yıl yabancı yetenekleri kabul ediyor ve onların keşiflerini merakla takip ediyordu.
Her yeni icada karşı biraz temkinli ama olumlu yaklaşan Osmanlı sinemayı da ilk icat edildiği tarihlerden birkaç yıl sonra kabul etmiştir. Hatta sinema emekleme çağında bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi ülkemize de saraydan girmiştir. İlk sinema salonlarının kurulması, ilk filmlerinin gösterilmesi, ilk filmlerin yapılması hep Osmanlı döneminde kendi özgürlüğü içinde günah veya fotoğrafta görülen Engellemelerin hiçbirinde karşılaşmayarak kendi kulvarını bulmuş ve dediğim gibi günümüze kadar gelmiştir.
Lumière kardeşler sinema sanatçısı olmaktan ziyade iyi birer işletmeciydi. Kurdukları dağıtım ağıyla operatörleri tüm dünyayı geziyor, bir yandan gösteriler düzenlerken diğer yandan yeni filmler çekiyorlardı. İkinci Abdülhamid'in kızlarından Ayşe Osmanoğlu, anılarında sarayda yapılan bir film gösterisinden bahseder. Fransız taklitçi ve hokkabaz olan Bernard isimli biri her yıl olduğu gibi yine saraya uğramış ve bu kez kurduğu sistemle kısa bir film gösterisi düzenlemiştir. Öte yandan İstanbul aristokrasisinin de sinemayla tanışması uzun sürmedi. Lumière kardeşlerin Grand Cafe gösterisinden 2 yıl gibi kısa bir süre sonra Pera'da film gösterileri başlamıştı bile. İstanbul'daki film gösterisine dair en net bilgiyi yazar Ercüment Ekrem Talu'nun bir yazısından öğreniyoruz. Talu, 1897 yılında Galatasaray'daki Sponek Birhanesi'nde gerçekleştirilen bir gösteriden bahseder ve der ki, Avrupa'nın bir yerinde bir istasyon, bacasından fosur fosur dumanlar savuran bir lokomotif, peşine takılı vagonlar duruyor. Rıhtım üzerinde telaşlı telaşlı insanlar gidip geliyor ama ne gidiş geliş. Hepsi sara nöbetine tutulmuş sanırsınız. Hareketler o kadar hızlı, ölçüsüz ve acayip ki. Tren kalktı, bit tabii sessiz, sedasız. Aman yarabbi, üstümüze doğru geliyor. Zindan gibi salonun içinde kımıldamalar oldu. Trenin perdeden fırlayıp seyircileri çiğnemesinden korkanlar ihtiyaten yerlerini terk etti galiba. Hani ya ben de korkmadım değil. Lakin merak galip gelip beni iskemleye mıhladı. Bereket versin tren geçip gitti. Talu'nun anlattığı film, Lumière'lerin bir trenin gara girişi filminden başka bir şey değildir. Allah'tan henüz o dönem sesli sinema keşfedilmemişti.
Türkiye'de kesin tarihini bilmiyoruz ama 1896'nın sonu ile 1897'nin başı arasında Beyoğlu'nda ilk gösteriler, özel gösteriler yapılmaya başlanılıyor. O bazen bir özel dairede yapılıyorlar, otellerde yapılıyorlar, tiyatroda yapılıyorlar. Ama sinema erken geliyor.
Babıali'nin ya da Osmanlı Devleti'nin sinematograf adı verilen bu icattan haberdar olması Monsieur Jamin adlı bir Fransız vatandaşı sayesinde gerçekleşti. Monsieur Jamin'in sinematografı için gerekli olan lambanın gümrükten geçirilmesine izin verilmedi ve onun üzerine Monsieur Jamin Babıali'ye Birkaç defa dilekçe yazdı. Gümrükten geçirilmesine izin verilmesi konusunda, ancak olumsuz cevap aldı. Ve onun üzerine Monsieur Jamin diğer Avrupalıların da yaptıkları gibi kendi sefaretine başvurdu ve böylece İstanbul'daki Fransız sefareti aracılığıyla bizzat dönemin sadrazamı Halil Rıfat Paşa'ya bir yazı yazıldı ve yazıda söz konusu lambanın gümrükten geçirilmesine izin verilmesi isteniyordu. Bu bahsettiğim olay Haziran 1896 tarihinde gerçekleşti ve bu tarihten itibaren Halil Rıfat Paşa çeşitli komisyonlara sinematografın ne olduğunun araştırılması konusunda emirler verdi ve ardından Tophane-i Amire, Fen İşleri Müşavirliği gibi daha birçok kurumda sinematografın ne olduğu araştırıldı ve sonuç Eylül 1896 tarihli bir raporla Babıali'ye ulaştırıldı. Özetle söz konusu komisyonların tamamı sinematograf hakkında olumlu şeyler söylüyorlardı ve altını çizdikleri nokta şuydu: sinematografın ilim için insanlara sağlıklı bir araç olduğu belirtiliyordu.
Bu yeni eğlence kısa sürede çok ilgi gördü ve bir Polonya Yahudisi olan Sigmund Weinberg'in başını çektiği birçok kişi sinema salonu denemeyecek derecede küçük odalarda film gösterim işine başladı. Sinemanın keşfiyle başlayan ilk 20 yıla yakın bir süre hayli kısıtlı bir çevre tarafından izlenir. Büyük toplumsal gerginliklere ve çalkantılara sahne olan o dönemde geniş kitlelere hitap etmesi de pek mümkün olamazdı.
Tabii Türkiye diyoruz ama İstanbul desek daha doğru olur. İstanbul, İzmir. Bir rivayete göre ama tam kesin değil, Antakya deniliyor sinemanın ilk girdiği ve tabii Selanik o dönemin. Erken giriyor ama yayılması biraz zor. Çünkü halen Anadolu'da o tarihlerde cereyan diye bir olay pek yok. Onun için belirli şehirlerde merkezleşiyor ve orada yayılıyor. Ama çabuk yayılıyor. Kısa süre içinde ilk sinemaların sayısı artıyor. Beyoğlu'nda başlıyor ama köprünün diğer tarafına da ulaşıyor ve sinema gündemini buluyor. Tabii o dönemde gösterilen yabancı filmlerdir, kısa filmlerdir.
Sigmund Weinberg Türk sinema tarihi açısından önemli bir isim.
Yani hem sinemanın halka tanıtılması, hem düzenlemiş olduğu gösteriler, hem de sinemayı gerçek mekanına kavuşturması açısından önemli. Sigmund Weinberg bilindiği üzere Romanya asıllı bir Yahudi ve aynı zamanda Osmanlı tebaasından biri. Ve kendisi aynı zamanda Pathé film şirketinin de Türkiye'deki temsilcisi. Bundan başka sarayla ve devlet erkanıyla ilişkileri de oldukça yakın.
Son derece gizemli bir kişi olan Sigmund Weinberg, elindeki seyyar projeksiyon cihazıyla zengin konaklarında ve okullarda gösteriler yapmaya devam ederken, İstanbul Sultanisi'nde memur olarak çalışan bir gencin bu işe oldukça meraklı olduğunu fark etti. Adının Fuat Uzkınay olduğunu öğrendiği bu genci bir miktar para ve başka kimseye öğretmeme sözü karşılığında yanına asistan olarak aldı. Uzkınay kısa süre içerisinde gösterilerin nasıl yapılacağını öğrendi ve ilk yerleşik sinema salonunun açılmasına ön ayak oldu. 1914'te Şakir Seden'le ağabeyi Kemal Seden'i sinema salonu işletmeciliğine teşvik ve ikna etti. 6 Temmuz 1914'te Ali Efendi sineması açıldı. Ancak aynı sene dünyanın beklediği gelişme olmuş ve savaş patlak vermişti. Uzkınay ise yedek subay olarak silah altına alınmıştı. 14 Kasım 1914'e kadar Türkiye'de hep yabancıların çektiği filmler gösterilmiştir. Bunların büyük çoğunluğunu Lumiere'lerin çektiği filmler oluşturmaktadır. Promio gibi operatörler Türkiye'de de birçok belge film çekti. Bu operatörler dışında Osmanlı uyruğunda olan Makedon Manaki kardeşler Osmanlı Sarayı'nda ve ülkenin birçok yerinde çekim yapmışlardı. Ancak Türk olmadıkları için çektikleri filmler ilk Türk filmi olarak kabul edilmemektedir.
Yanaki ve Milton Manaki kardeşler o dönem Osmanlı uyruğuna bağlı iki sinemacı. Bu sinemacılar filmler çekmişler o dönemde. 1907'de hatta 1914 değil. 1907'de ve bunlar işte önce babaannesini çekmiş Manaki kardeşler. Babaannesinin ip eğirirken ya işte çeşitli görüntüleri var. Bu Uliz'in Bakışı filminde de kullanıldı. Makedonya'da bunu bulabilirsiniz. Bizim çeşitli arşivlerimizde de vardır bu.
Ama işte tartışmalar bu ilk filmlerin elimizde olmasına rağmen, somut olmasına rağmen bunların Türk olmaması, Türk uyruğu, Osmanlı uyruğu olmasına rağmen Türk kökeni veya ırkından olmamasından dolayı bunları ilk Türk filmi, ilk Türk sinemacısı kabul etmiyorlar. Ama benim derslerde de söylediğim şey var. Mesela Fatih Akın Almanya'da büyümüş, Almanya'da yetişmiş, Alman ekolünden, Almanların sermayesiyle filmler yapan bir kişi. Yaptığı Duvara Karşı filmi Berlin'de Altın Ayı aldı ve bu Türk olarak, Türk sinemacısı olarak sunuluyor. Ama aslında onu Almanlar adına aldı. Türkler adına almadı o ödülü. Yani benzer bir şey var. Bu Manaki kardeşlerle Fatih Akın arasında eğer söz konusu olan ırksa, milliyetse onun Türk olması lazım ve ödülün Türkiye'nin olması lazım. Aynı durumda Manakilerin de eğer Osmanlı sayılıyorsa bizim olması lazım. Yani ilk Türk filmcisi olarak, sinemacısı olarak Manakileri almak lazım.
Savaşın başlamasıyla beraber doğal olarak sinema savaşa ve ordulara hizmet vermeye başladı. Her ülke kendi sinemacılarına belgesel içerikli filmler çektiriyor ve kitleleri etkilemek için toplu gösterilerle bir tür propaganda sineması geliştiriyordu. 11 Kasım 1914 tarihinde Goben yani Yavuz ve Breslau yani Midilli zırhlılarının Odessa limanı da dahil olmak üzere diğer Karadeniz kıyılarını bombalamaları sonucu resmen savaşa girmiş sayılan Osmanlı Devleti içerisinde bu tarihten sonra bazı gösteri ve mitingler düzenlendi. İlan edilen Cihad-ı Ekber'den sonra 14 Kasım 1914'te bir miting düzenlendi. Bu miting esnasında 1877 ve 1878 Osmanlı-Rus Savaşı yani 93 Harbi sırasında Rusların geldikleri en uç noktayı simgelemek için dikilen Yeşilköy'deki Ayastefanos abidesi yıkıldı.
Ve bu mitinge Almanya'dan Sascha Mester Aktiengesellschaft adlı bir şirket getiriliyor özel olarak. Ve bu şirket bu çekim işine girişirken insanların o milliyetçi duyguları kabarıyor o dönemde ve hayır diyorlar, biz bunu bir Türkiye çektirmemiz gerekiyor diyorlar.
Kaderin garip bir tecellisi olarak seferberliğin ilanıyla silah altına alınan bir yedek subay vardı. Fuat Uzkınay.
En iyisi o yapar deyip Fuat Uzkınay'a bu filmin çekimini veriyorlar. 150 metrelik bir film çekildiği söyleniyor o dönemde. 14 Kasım 1914'te. Ve o anıt yıkılıyor.
Türk sinema tarihinin ilk filmi kabul edilen Aya Stefanos Abidesi'nin Yıkılışı adlı film gerçekleştirilmiş oldu. Yalnız bu konu bugüne kadar hep tartışılır oldu. Zira farklı her kaynakta bahsedilen filmi izleyen kimseye rastlanmamıştı.
Acaba böyle bir film var mı? Çekildi mi? Varsa nerede? Fakat ne yazık ki bu filmle ilgili bugüne kadar üzerinden onca yıl geçmesine rağmen hiçbir belge, bilgi bulamadık. Ki ben hem bu filmin çekildiği dönemdeki kişilerle, bugün çoğu hayatta değil, hem de Fuat Uzkınay'ın ailesiyle konuştum ve Fuat Uzkınay'ın yani elektrik faturalarına kadar bütün dokümanlarını da inceledim. Böyle bir film yok.
Osmanlı İmparatorluğu'nun Başkumandan Vekili ve Harbiye Nazırı Enver Paşa, 1915 yılında Merkez Ordu Sinema Dairesi'ni kurarak sinemanın gelişmesi için olumlu bir adım attı. Bu kurumun başına Türkiye'de halka açık ilk film gösterimini yapan Roman uyruklu Sigmund Weinberg'i getirdi. Weinberg ve Uzkınay film çekimini öğrendi ve deneyim kazandı. Weinberg'in siyasal düşüncelerle bu görevden uzaklaştırılmasından sonra bu göreve Fuat Uzkınay getirildi. Merkez Ordu Film Dairesi için bir de tüzük oluşturuldu.
Özellikle Alman ve Fransız ordusunda cephelerdeki muharebeleri filme alındı. Zaferler halka gösterildi ve böylece savaşın kendileri açısından zaferle noktalanacağı dair halkta umutların oluşması desteklendi. Şimdi Osmanlı'ya baktığımızda aynı amaç söz konusu. Yine Enver Paşa'nın işte emriyle 1915'te Merkez Ordu Sinema Dairesi kuruldu. Ardından bir genelge yayımlanarak fotoğraf çekmesini bilen ya da kameradan anlayan yedek subayların ve teğmenlerin başkomutanlık emrine alınacakları ifade edildi. Ve bunun sonucunda birçok teğmen ya da yedek subay başkomutanlığa geldiler. Burada belli bir eğitimden geçirildikten sonra tekrar görev yaptıkları cephelere gönderildiler ve ardından da bu cephelerden ilk görüntüler İstanbul'a ulaşmaya başladı.
Askeri müzenin bir bölümüne taşınan Most, çektiği filmleri burada gösterdi. Yerli ve yabancı film arşivleri de yapan Most, kurmaca filmleri de el atmaya başladı.